Sevgili izleyenler, herkese Belçika Mons'tan kucak dolusu selamlar. Şu anda Mons meydandayız. Şimdi sizi çok ilginç bir şeyle karşılaştıracağım. Belçika Mons'ta meydanda bulunan ve şu an yanına gittiğim maymun heykelinin kafasına dokunduğunuzda size şans getireceği ve dileğinizin kabul olacağı söylenmekte. Biz de şimdi meşhur maymunun yanına geldik. Kafasına elimizi dokunuyoruz. Şans istiyoruz ve güzel bir dilek tutuyoruz. Hoşça kal.